PKV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza yepyeni bir video ile çıktım. Bugünkü videomuzun konusu internetten para kazanmakla ilgili tabii ki. Bugün sizlere bir site değil bir uygulama göstereceğim. İnternetten para kazanmak yerine buraya geldim arkadaşlar. Para kazandıran uygulamalar yazdım Google Play Store'a ve karşıma çıkan birkaç tanesini denedim ve bir tanesi ilgimi çekti. Herhangi bir sponsorluk falan değil, sadece normal sizlere objektif bir şekilde uygulamayı göstereceğim. Burada gördüğünüz üzere G Bakiyem diye bir uygulamaymış arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz ya da G Bakiyem yazarak Google Play Store'dan bunu bulabiliyorsunuz. Buradan aç dedim. Uygulamayı açtıktan sonra önünüze böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Aynı böyle bir ekran gelecek önünüze. Ondan sonra ilk yapmanız gereken bu ekrandan burada kayıt ol butonuna tıklamanız. Bir tane kullanıcı adı oluşturmanız lazım. Hemen ben bir tane kayıt oluşturacağım arkadaşlar. Arkadaşlar direkt kayıt oldum bu arada. Sizden bir tane telefon numarası istiyor. Telefon numaranıza herhangi bir onay gelmiyor. Yani benim en azından benim herhangi bir onay gelmedi telefon numarama. Burada ödül al butonuna tıklıyorsunuz. Giriş yaptığınız zaman önünüze böyle bir bildirim çıkıyor. Size günlük bonus veriyor arkadaşlar. Ve 8 saatte ya da 7 saat 18 dakika içerisinde bir daha bunu alabiliyorsunuz. Burada aktif görev sayısı diye bir şey var. Ona tıkladım. Ondan sonra görevlere git dedim. Görevlere git dedikten sonra burada VIP katıl, kazançlar VIP olduğunuz zaman sanırım daha fazla, gördüğünüz üzere arkadaşlar daha fazla puan veriyorlar sizlere. Uygulamanın para birimi puan gibi bir şey, gördüğünüz üzere 1500 puan, 100 puan, 300 puan, 75 puan, 275 puan olarak basit basit görevlerle sizlere para ödüyorlar arkadaşlar. Sağ tarafta bir bölüm var. Şuraya tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere duyurular, market, siparişlerim, anketler, finansal diye bir bölüm var. Mesela finansal bölümüne geldiğiniz zaman burada ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Ödeme talebi dediğimiz yani para çekme talebi oluşturabiliyorsunuz. Arkadaşlar 100 puan 10 kuruş yapıyormuş yaklaşık. Yani burada gördüğünüz üzere para çekme limiti de 25 lira. Yani 25 lira olduğu zaman gördüğünüz üzere buradan paranızı çekebiliyorsunuz. İsterseniz banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Ama banka hesabında 50 lira olduğunda para çekebiliyorsunuz. Papara hesabınıza ise 25 lira olduğunda, yani 25.000 puan olduğunda paranızı çekebiliyor olacaksınız. İnternetten değil de telefonunuza indirdiğiniz bir uygulamadan görev yaparak para kazandıran bir uygulamadan bahsediyoruz şu anda arkadaşlar. Burada anketler bölümü benim ilgimi çekti. Bir de anketler bölümüne göz atalım. Anketler bölümü gördüğünüz üzere boş. Muhtemelen arada sırada anket atıyordur arkadaşlar. Buraları da kontrol etmeyi unutmayın. Gündelik hayatınızda en azından 10 dakikanızı ya da 20 dakikanızı arayarak pasif gelir Pasif gelir oluşturabilirsiniz arkadaşlar bu siteden. Yani burada görevler bölümü var mesela. Görevler bölümüne geldik. Görevler bölümüne geldikten sonra VIP katıl bölümü var. Mesela burada VIP katıla tıkladım ben. VIP katıla tıkladıktan sonra birazcık bizi bekletiyor gördüğünüz üzere. Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görev tamamla 1500 Gibakiye puan ve 30 TL Bitcoin kazan diyor. Görev adresine git, siteye kayıt ol. Kayıt olurken referans kod kısmına şu kodu yaz. Ondan sonra kayıt ol ve görevi tamamla diyor. Yaklaşık sizlere 30 lira falan para kazandıracak arkadaşlar bu VIP görev. Yani bu şekilde VIP görevler de var. Ama VIP falan satın almanıza gerek yok anladığım kadarıyla. Yani isterseniz VIP görevlere bu şekilde yapabiliyorsunuz ve herhangi bir şekilde sizlerden ücret talep etmiyorlar. Bunu fark ettim ben şu anda. Yani VIP katıl dediğinizde herhangi bir üyelik almadan, VIP olmadan da o görevleri yapabiliyorsunuz. Mesela burada Twitter beğeni var. 100 puan veriyor. Burada Twitter beğeni var. 300 puan veriyor. Görevden göreve kazandığınız tutar farklılık gösteriyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Mesela buradan bir tanesine katıl dedim. Katıl dedikten sonra birazcık bizi bekletiyor tabii ki. Bekletmesinin sebebi birazcık yoğunluk olabilir arkadaşlar ya da bu tarz uygulamalar genelde zaten birazcık daha internetten aldığı için veriyi sizleri bekletebiliyor. Hesaba gitmek için tıkla diyor. Mesela burada adamların hesabına gidiyorsunuz. Hesabı takip et, son paylaştığı gönderisini beğen, RT yap, görevi tamamla diyor. Nasıl yapılır? Hesabı takip ettiğim, RT fav yaptığına dair iki ekran görüntüsü, iki tane ekran görüntüsü alıp gönderiyorsunuz. RT tweet yaptığınıza dair. Ondan sonra arkadaşlar sizlerin görevi direkt onaylanıyor ve sizlere ödemesi yapılıyor. Bu kadar basit bir uygulama arkadaşlar aslında. Çok bir şey anlatılacağını düşünmüyorum bu uygulamayla ilgili. Gördüğünüz üzere durum mesela en üstteki bu VIP ödülü yaklaşık %53 kişi yapmış. Yani daha %47 kişi daha bu görevi daha yapabilir. Burada gördüğünüz üzere görevin tamamlanma yüzdeliğini görebiliyorsunuz. Mesela burada VIP olmayan Twitter takip beğeni RT bölümünden de %69 olduğunu görüyorsunuz tamamlanma durumunun. Yani %100 olduğunda bu görev askıya alınacak arkadaşlar. Siz buradan başka görev yapacaksınız. Şöyle diğer sayfaya da geçelim. Gördüğünüz üzere başka başka uygulamalar da var. Mesela burada iOS uygulama yorum Matrix Mobile IQ diye bir şey var. O uygulamaya gidiyorsunuz, yorum yapıyorsunuz indirdikten sonra ve sizlere yaklaşık 850 puan veriyor. Burada Instagram takip beğeni var. Adam kendi Instagram hesabını takip ettiriyor ve sizlere de belirli bir uygulama puanı veriyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 3. sayfaya da bakalım. Aynı şekilde iOS uygulaması olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda mesela şu anda biz Play Store'dan indirdik ama aynı uygulamanın iOS'u da bulunmakta. İsterseniz iOS'tan da onu indirip buradaki görevleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere toplamda 4 sayfa var. 4 sayfadan da daha fazla olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Uygulama çok uzun zamandır kullanılan bir uygulama. Aynı zamanda mesela şöyle Play Store'a gelelim arkadaşlar. Play Store'da da gördüğünüz üzere 4.7 yıldızı ve 100.000 indirmesi bulunuyor. Aynı zamanda 17.000 yorumu bulunmakta arkadaşlar ve 5 yıldız almış çoğu yorumdan ve uygulama efsane, boş vakitlerinize artık nakit olarak geri dönecek falan filan diye bazı yorumlar var arkadaşlar. Bu şekilde pasif gelir oluşturabileceğiniz bir uygulama olduğundan bahsetmişler arkadaşlar. Daha doğrusu buradan arkadaşlar ek kazanç elde edebilirsiniz bu uygulamayı da kullanarak, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani bu tarz uygulamaların daha fazlası gelecek. İsterseniz videoya beğeni atıp aynı zamanda da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar ki bu tarz attığım videolardan anında haberdar olabilin. Bu tarz uygulamalar genelde ödemesini yapar arkadaşlar. Çünkü 100.000 indirmesi var ve bu adamlar 100.000 indirmeyi tabii ki de boş yere harcamazlar ve bu uygulamadan para kazanmak isteyeceklerdir. Ve bu yüzden de uygulamanın devamlılığı için sizin ödemelerinizi yapacaklardır. Çok bir denemenizden de bir zarar çıkmaz arkadaşlar. Bu uygulamada bu şekildeydi. Daha fazla bu tarz uygulamaları göstermemi istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı hangi uygulamayı incelememi isterseniz de o uygulamayı bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdan kanala abone olup bildirim tuşundan tümü yapmayı da unutmayın. Çünkü attığım videolardan ilk siz de haberdar olmuş olacaksınız bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.